İlke T V ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Saatler on ikiyi gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. İstanbul'da sabahın erken saatlerinde polis tarafından ev baskınları düzenlendi. Çok sayıda kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında gazeteciler Zeynep Kuray ve Hayri Tunç, Bir Gün yazarı Barış İnce, Sendika nokta org muhabiri Zişan Gür, Now T V muhabiri Ali Onur Tosun, foto muhabirler Bülent Kılıç, Yasin Akgül, Kurtuluş Arı ve İzmir'de bulunan Murat Kocabaş da bulunuyor. Sol Parti Merkez Yürütme Kurulu üyesi Avukat Deniz Demirdöğen de sosyal medya hesabından gözaltına alındığını duyurdu. Türkiye Komünist Partisi'nden yapılan açıklamada İstanbul İl Başkanı Ahmet Dincel ve Parti Meclisi üyesi Arda Hacı Yusufoğlu ile üç parti üyesinin gözaltına alındığı belirtildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek gösterileri beşinci günde devam etti. İstanbul Saraçhane'de toplanan yurttaşlara gecenin ilerleyen saatlerinde polis müdahalede bulundu.
İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destekte bulunan yurttaşlar beşinci gününde de Saraçhane'de İstanbul Belediye binasında toplandı. Belediye binası önünde Dilek İmamoğlu ve C H P lideri Özgür Özel yurttaşlara hitap etti. Dilek İmamoğlu yaptığı konuşmada yaşadıkları zorlu sürece dikkat çekti.
Biz büyük bir aileyiz. Bizim bugünümüz çok zor geçti hepimizin. Ama ne diyoruz? Direne direne kazanacağız. Ekrem'i tutukladılar. Bu haksız hukuksuz kararı milyonlarca insan vicdanında neye karşılık geldiğinin farkında değiller. Ama öğrenecekler.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel de konuşmasında İmamoğlu'na destek çağrısını yinelerken mücadeleden vazgeçmeyeceğiz dedi.
Ekrem Başkan'ı almadan, Cumhurbaşkanı adayımızı almadan, onu geri almadan durmayacağız. Onu Cumhurbaşkanı yapmadan, onu Türkiye'nin özgürlüklerinin, demokrasisinin, kardeşliğinin teminatı yapmadan durmayacağız. Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun.
Gecenin ilerleyen saatlerinde polis kitleye müdahalede bulundu. Çok sayıda kişi gözaltına alınırken gazdan etkilenen yurttaşlardan bazıları belediye binasına sığındı.
İmamoğlu'nun tutuklanma kararının ardından DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Saraçhane'de C H P lideri Özgür Özel'e destek ziyaretinde bulundu. İki lider karara darbe olarak nitelendirdi. Özel'e Mansur Yavaş'ın bir önceki günkü konuşmasında Şırnak'taki Nevroz kutlamalarına dair değerlendirmesi de soruldu.
Partinin bu konudaki mesajı genel başkanın ağzından duyduğunuz mesajdır.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Yenikapı'daki Nevroz kutlamasının ardından Saraçhane'ye gelerek Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması sebebiyle C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e dayanışma ziyaretinde bulundu.
Değerli basın mensupları,
Özel ve Bakırhan görüşmenin ardından açıklama yaptı. Özgür Özel, İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepki gösterdi.
on dokuz Mart başarısız darbe girişiminin beşinci gününde İstanbul'un seçilmiş belediye başkanını, onun bileğini dörttür bükemeyen ve bir sonraki seferde bükemeyeceği için elindeki yargı sopasıyla kırmaya çalışan birilerinin talimatıyla bir yandan belediye başkanımızı tutuklanmasından dolayı büyük bir üzüntü, öfke, bir yandan da yükselen büyük mücadele, bir milyon yedi yüz elli bin üyemize oy kullandırarak bir demokrasi devrimi olarak nitelendirdiğimiz bugün koyduğumuz dayanışma sandıklarını her bir kamera takip ediyor.
DEM Parti'ye gösterdiği dayanışma için teşekkür etti.
Bu çok kıymetli ziyaret için, dayanışma için sürece baştan sona ortaya koydukları kararlı, inançlı katkılar için teşekkür ediyoruz.
Özel Nevroz üzerinden barış mesajı verdi.
Nevroz bu hafta tüm Anadolu'da kutlandı, tüm şehirlerde kutlandı. Yeni bir başlangıçtır, yeni bir uyanıştır. Barış umutlarının yeni yılla birlikte yeşermesidir. Biz hem ortaya koyduğumuz demokrasi mücadelesinde hem de önümüzdeki dönem Türkiye'nin barışına dönük verilecek ortak mücadelede aynı kararlılık, aynı cesaret ve aynı güçle burada bulunmaya devam edeceğiz.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ise Ekrem İmamoğlu ve seçilmiş belediye başkanlarının tutuklanmasını darbe olarak değerlendirdi, sonuç alınamayacağını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi ailesine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Bu darbeleri çokça yaşayan bir siyasi gelenekten geliyoruz. Bu darbelerin sonucunda hala milletvekillerimiz, eş genel başkanlarımız, belediye eş başkanlarımız içeride ve yargılanıyorlar. Bu darbeleri iyi biliriz, iyi tanırız. Bu darbelerin sonuç almayacağını, bu darbelerin eni sonu halkın kendi gücüne çarparak paramparça olacağını bilen bir yerden geliyoruz.
Siyasetin yargı eliyle dizayn edilmeye çalışıldığını ifade etti.
Bu topraklarda çok önemli bir demokrasi geleneği var, bir direniş geleneği var, iradesine sahip çıkma geleneği var. Bu bugün de böyle olacak, yarın da böyle olacak. Buradan dersler çıkarması gerekenler bu yargı sopasıyla siyaseti dizayn etmesi gerekenlerdir.
C H P lideri Özel, Mansur Yavaş'ın Saraçhane'de yaptığı konuşmada Newroz kutlamalarına yönelik ifadeleriyle ilgili yöneltilen bir soruya ise tek cümleyle yanıt verdi.
Partinin bu konudaki mesajı genel başkanın ağzından duyduğunuz mesajdır.
M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, İ B B Başkanı İmamoğlu'nun tutuklanmasını değerlendirdi. Katalog suçlarda kuvvetli suç şüphesi ve somut delillerin varlığının tutuklama nedeni olduğunu belirten Yıldız, yargı reformlarıyla tutuklamalara dikey itiraz yolunun getirildiğini anımsattı.
Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne,
M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına ilişkin değerlendirmeler yaptı.
demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağım.
Yıldız sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda tutuklama, yargılama sürecinin sıhhati ve maddi gerçeğin her türlü şüpheden uzak şekilde ortaya çıkarılması için şüpheli veya sanığın hürriyetinin tedbiri olarak kısıtlanmasıdır dedi.
Toplumun huzur ve refahı,
Katalog suçlarda kuvvetli suç şüphesi ve somut delillerin varlığının tutuklanma nedeni olduğunu belirten Yıldız, bazı siyasi partiler bilinçsizce karşı çıkmış ancak yapılan yargı reformlarıyla tutuklamalara dikey itiraz yolu getirilmiştir ifadelerini kullandı.
yararlanması lüksünden.
İstanbul Valisi Davut Gül, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan protesto gösterilerine ilişkin açıklama yaptı. Vali Gül sosyal medya hesabından yayımladığı açıklamada şunları ifade etti. Emniyet Teşkilatımız Saraçhane'de beş gündür kamu düzenini bozan gruplara karşı büyük bir sabır ve kararlılıkla görevini sürdürmektedir. Kamu düzenini bozan hiçbir girişime müsamaha gösterilmeyeceğini ifade etti. Vatandaşlarımızdan istirhamımız yüzü maskeli kişilerin bulunduğu ortamlardan uzak durmaları ve izinsiz hiçbir gösteriye katılmamalarıdır. Vali Gül, yaşanan arbede sonucunda zarar gören iki mezar taşının da fotoğrafını paylaştı.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, yayıncı kuruluşlara yönelik yayınladığı açıklamada kanun dışı yayın yapan kuruluşlara yaptırımlar uygulanacağını vurguladı.
Toplumu kin ve nefrete
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, yayıncı kuruluşlara yönelik bir açıklama yayımladı. Sosyal medya hesabından yayıncı kuruluşlara açık ve çok önemli uyarı başlığıyla yaptığı paylaşımda Şahin, kanun dışı yayın yapan kuruluşlara müeyyideler uygulanacağını ifade ederken, televizyon kanallarına da bu yönde bir uyarı gönderdiklerini belirtti. Belirtmek isterim ki, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu olarak kanun dışında yayın yapan, halkı sokağa davet eden, illegal örgütlerin sözcüsü gibi beyanlarda bulunan yorumcuları ekrana taşıyan, kişi haklarına aykırı taraflı yayıncılık faaliyeti gösteren, devlet büyüklerine, soruşturmayı yürüten yargı mensuplarına, emniyet personeliyle kolluk kuvvetlerine hakaret hatta tehditlere varan ifade ve yayınlara yer veren yayıncı kuruluşlarla ilgili uzun süreli yayın durdurma dahil en nihayetinde lisans iptallerine varabilecek müeyyideler uygulanacağı önemli ve tekraren duyurulur.
buna dikkat ederler, etmezler. Ederlerse istedikleri gibi bu özgür ortamda
RTÜK Başkanı Şahin uyarıların yapıldığını, bundan sonraki süreçte artık kurul kararlarını ve kurula gelecek raporları görüşeceklerini ekledi. Ayrıca basın açıklamasında bulunan RTÜK Başkanı Şahin, uyarıların yapıldığını, bundan sonra yaptırımların uygulanacağını belirtti.
bundan önce olduğu gibi bundan sonra da denetimlerimizi anayasamızın bize verdiği yetki, kanunların bize verdiği yetki ve içinde bulunduğumuz şartların gereği olarak radyo televizyon olarak, üst kurulu olarak yapmaya devam edeceğiz. Bu böyle biline. Ben açık ve net söyleyeyim arkadaşlar, uyarıları yaptık. Bundan sonraki süreçte uyarılar yapılmayacak. Söz bitti. Artık kurul kararlarımızı ve kurula gelecek olan raporlarımızı görüşürüz.
İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından piyasada yaşanan dalgalanma sonrası Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in istifa edeceği iddia edildi. Konuya dair açıklamalarda bulunan Şimşek, asılsız haberlere itibar etmeyin dedi. İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından özellikle döviz kurları ve borsa üzerinde yaşanan hareketliliklerle beraber Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in istifa edeceği yönünde iddialar gündeme gelmişti. Sosyal medya hesabından yazılı bir açıklamayla iddiaları yalanlayan Bakan Şimşek şu ifadeleri kullandı. Görevimizin başındayız. Piyasaların sağlıklı işleyişi için gereken tüm adımları atmaya devam edeceğiz. Asılsız haberlere lütfen itibar etmeyin.
Cumhurbaşkanlığı Hükümet Kabinesi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün Beştepe'de toplanacak. Saat on beşte başlayacak toplantıda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan ve Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'ın tutuklanmaları sonrasında yaşanan gelişmeler ele alınacak. Abdullah Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta açıkladığı Barış ve Demokratik Toplum çağrısı da toplantının gündemleri arasında yer alıyor. Çağrı sonrası gelişmeler ve P K K'nin silah bırakma süreci değerlendirilecek. Suriye'de yaşanan gelişmeler de toplantıda ele alınacak başlıklar arasında. Ahmet Şara yönetimi tarafından ilan edilen geçici anayasa, Türkiye'den Şam'a yapılan üst düzey ziyaretin yansımaları ve A B D'den gelen mesajlar değerlendirilecek. Toplantıda ayrıca ekonomi programına gelinen aşama gözden geçirilecek. Yatırım, istihdam ve fiyat istikrarıyla enflasyonun düşürülmesi için alınacak ilave tedbirler ele alınacak. İstanbul'da dün Nevroz kutlaması yapıldı. Ee, orada konuşan DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan, İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepki gösterdi. Bakırhan, manipülasyonlarla, gizli tanık beyanlarıyla on altı milyonun iradesi hapsedilemez dedi.
Manipülasyonlarla, gizli tanık beyanlarıyla on altı milyonun iradesi hapsedilemez.
İstanbul'da Nevroz kutlaması Yenikapı Meydanı'nda yapıldı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepki gösterdi. Türkiye'nin operasyonlar ülkesi olmaktan çıkması gerektiğini dile getiren Bakırhan, hiç kimse yargıyı siyasi hesaplaşmada bir araç olarak kullanmamalıdır dedi.
Kumpaslarla, yargı darbeleriyle kimse halkın oyuyla seçilmiş iradeyi hapsedemez, hapsetmemelidir. Sivil darbelerden en çok biz çektik. Bu sivil darbelerin sonucunda şu anda Selahattinler, Gültenler, Leyla'lar, Ayşe Gökkanlar cezaevinde bulunuyor.
Tepkisini sürdüren Bakırhan iktidara seslendi.
Bu bir yol değil. Bu yol bir yere çıkmaz. Yargı darbesiyle Türkiye yönetilemez. Manipülasyonlarla, gizli tanık beyanlarıyla on altı milyonun iradesi hapsedilemez. Onun için bir kez daha İstanbul Meydanı'ndan bu yargı dar- darbesini kınadığımızı, eleştirdiğimizi, en başta siyasi tutsaklar olmak üzere İmamoğlu ve arkadaşlarının da bir an önce serbest bırakılmasını dile getiriyoruz.
Bakırhan, kent uzlaşısı üzerinden suçlamaların yapılmasına da tepki gösterdi.
Bu ülkeye kaybettirdi.
Şimdi de İstanbul'daki Nevroz kutlamasında neler yaşandı ona bakalım.
Değerli halkımız, yirmi yedi Şubat'ta
İstanbul'da Halkların Demokratik Kongresi H D K tarafından Özgürlük için Demokratik Toplum çağrısıyla Yenikapı'da Nevroz mitingi yapıldı.
neden mi? Çünkü
Nevroz için sabahın erken saatlerinden itibaren yurttaşlar alana geldi.
kadınları inkar eden bir zihniyetle
H D K eş sözcüsü Ali Kenanoğlu, H D K'nin barış ve demokrasi için mücadele eden bir platform olduğunu belirtti. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını halkın iradesine darbe olarak nitelendirdi.
Darbeci zihniyetle, darbeci yaklaşımlarla demokratik toplum oluşmaz. O nedenle bunu bir provokasyon olarak görüyoruz ve şiddetle kınıyoruz.
İmamoğlu'nun tutuklanmasının aynı zamanda Öcalan'ın barış çağrısına karşı provokasyon olduğunu belirten Kenanoğlu, Mansur Yavaş'ın Saraçhane'de Nevroz kutlaması ile ilgili yaptığı açıklamasına da tepki gösterdi.
Kürt çocukları panzerlerin altında ezilirken sen laf ettin mi?
Kışanak, Kürtlerin eşit yurttaşlık istediklerini söyledi.
Bizler savaşa karşı barışı, ölüme karşı yaşamı, baskıya karşı özgürlüğü ve eşitliği savunuyoruz. Kayyuma karşı da her zaman, her yerde halkın iradesinin yanındayız.
Siyasetçi Gültan Kışanak, Öcalan'ın yaptığı barış ve demokratik toplum çağrısını hatırlatarak iktidara seslendi.
Kürt-Türk ittifakı için bütün koşulları hazırlamaya ve bu yolu açmaya hazırım dedi. Çok güçlü bir çağrı yaptı. Şimdi Ankara'nın kritik eşik aşıldı diyor ya, kendi kritik eşiklerini aşma zamanı geldi. Savaşa karşı barışın mı yanındasınız? Soruyoruz size Ankara. Halkların sesini duyuyor musunuz?
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta yaptığı çağrıyı hatırlattı.
Sayın Öcalan barışın kapısını araladı. Sayın Öcalan hem örgütüne hem bizlere hem devlete değiş dedi. iki bin yirmi beş yılı değişimin yılı olmak zorundadır. Hep beraber Türkiye'deki en başta ülkeyi yönetenler değişmek zorundadır. Kayyumlarla, gözaltılarla, tutuklamalarla artık halkların iradesini gasp ederek kimse bir yere varamaz.
Bakırhan, İstanbul Baro Yönetimi'nin görevden alınmasını darbe olarak değerlendirerek tepki gösterdi.
C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in mesajını size okuyacağım.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel de Nevroz'a mesaj gönderdi.
Özel'in mesajında biz halkız, biz eşitliğe, özgürlüğe susamış milyonlarız. Özgürlük alayına hep beraber duracağımız günler yakındır ifadelerini kullanırken Mansur Yavaş'ın Nevroz'la ilgili yaptığı açıklamalar sebebiyle mesaj okunurken alandan tepkiyle karşılandı.
Ankara'da da Nevroz kutlaması vardı. Emek ve Demokrasi Güçlerinin organize ettiği kutlamada konuşan DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Rüştü Tiryaki, Öcalan'ın çağrısının sorunların silah yerine demokratik yöntemlerle çözümü için fırsat yarattığını belirterek hükümetin de çözüm için adımlar atması beklediklerini söyledi.
Nevroz Ankara'da da kutlandı. Emek ve Demokrasi Güçlerinin Anıt Park'ta düzenlediği kutlamaya binlerce kişi katıldı. Emek ve Demokrasi Güçleri adına ortak açıklamayı İnsan Hakları Derneği Ankara Şube Başkanı Ömer Faruk Yazmacı okudu. Yazmacı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepki gösterdi.
Yapılanları kabul etmiyor, boyun eğmiyoruz. Özgürlük, barış, emek ve demokrasi mücadelemizin darbeci, kayyımcı hamlelerle geriletilmesine izin vermeyeceğimizi, barışın konuşulduğu bir ortamda yaratılan bu hukuk dışı kaotik ortamı aşmanın, gelişmeleri kendi lehimize dönüştürmenin güçlü ve birleşik bir mücadele odağının yaratılmasıyla mümkün olacağının altını bir kez daha çiziyor. Nevroz ateşi ve coşkusuyla hep birlikte özgürlüğe yürüyoruz.
DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Rüştü Tiryaki ise Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısının barış umudu yarattığını belirtti. Devlet ve hükümetin çözüm için adım atmasını istedi.
Biz devleti de, siyasi iktidarı da, A K P ve M H P'yi de Kürt halkının bütün güçleriyle ilan ettiği barış çağrısına cevap vermeye bekliyoruz. Adım atmaya bekliyoruz. Tecridi sona erdirmelerini bekliyoruz. Kayyum siyasetine son vermelerini bekliyoruz. Operasyonları durdurmalarını bekliyoruz. Artık sorunlarımızı savaşmadan, artık sorunlarımızı kavgasız, diyalogla, siyaset yoluyla çözebiliriz.
Gelişmeleri aktardık. Daha sonra yeniden buradayız. Görüşmek üzere.